Komiserim adamın hayatını kurtardın. Ama birkaç gün yoğun bakımda tutacaklar. Adam konuşur hale gelir gelmez haber verecek arkadaşlar. O Muzaffer denen adamın da robot resmini çizdireceğim.
MKC.
Gel. Yarından sonra bunlar sana lazım olacak. Buraya 3 bavul altın gömdüm. Kimse bilmiyor, sadece bizim çocuklar.
Bütün servetin bu yani ha?
Seni kaçıranların altını.
Tuzakladın mı?
Arkamdan da iz bıraktım.
İlla ki gelecekler. Onları alacağım.
Bizim çocuklar biliyor. Anlatırlar sana.
Tamam, hallederiz.
Odadan çıkanlar işe yaradı mı?
Yarayacak. Şu Yüksel Amir bir Ankara'ya gidip gelsin. Ondan sonra bakacağız çaresine. Takma sen kafana bir şey. Hadi eyvallah.
Barca. Hakkını helal et. Ben seni etrafında ve onun etrafında istemiyorum. Anladın mı? Seni görmek istemiyorum. O yüzden senden nefret edeceğime senin olmamanı tercih ederim.
Madem benden bir şey istedin, ben de senden son bir şey istiyorum. Bir an önce iyi ol, tamam mı? Kaan için. Sen helal et.
Helal olsun.
Bak ben çoluğumun çocuğumun evinin önüne çöp möp falan istemiyorum, tamam mı? Onları rahatsız etmelerini istemiyorum. Benim evime gelip bana gözdağı vermelerini istemiyorum. Ben sana kaç defa söyledim bu herifin peşinden koşma dedim. Çöpmüş.
Bana baksana sen. Bana bak bana.
Biri beni senin gözünün önünde vursa, evinde rahat rahat arkana yaslanıp oturacak mısın sen? Kendi yapamayacağın şeyleri benden isteme MKC.
Ya, bu da senden zaten son isteğimdi. Bundan sonra ne sen ne ben hiç kimse bir şey istemeyecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.